Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sadettin Saran, Chobani Stadında basın toplantısı düzenledi. Sadettin Saran'ın açıklamaları şöyle: ilk basın toplantım, heyecanlıyım. Akreditasyon yasağı uygulamadık, İnşallah benim dönemimde uygulamayacağız. Fenerbahçe'de haberlerin reytingi yüksek, yalan haberlerin daha da yüksek. Herkes başkandan neşter bekledi. Kelle koparacak, kesecek. Bana bu konuda da çok baskı geldi. Bunu yapmak çok da kolaydı. Geldik, hocayı gönderdik ve herkes başkana bak be. Raconu kesti derdi. Jose Mourinho döneminde Portekiz'de çok kötü bir kamp süreci yaşanıyor, onun etkileri görülüyor. Samandıra'da ölü toprağını gördüm, az bile söylemişim. Aday olamaz, aday olursa seçilemez. Seçilirse, seçim iptal edilir gibi birçok şeyle karşılaştık. Seçim döneminde sözler boşlukta kalmış. Geldiğimizden beri 39,8 milyon euro ödedik. Fenerbahçe'nin hainleri, Fenerbahçe'yi çok seviyorum diyerek ve yalan yanlış haber yaparak bize çok zarar verdiler. Bu arkadaşları ifşa edeceğim, bunlarla uğraşacağım. Takımla görüştükten sonra Dinamo Zagreb maçında fark yemezsek iyi dedim. Çünkü takımın ne kadar etkilendiğini gördüm. Bunlar olduktan sonra Tedesco'yu göndersem, takımın durumu ne olacaktı? Tedesco babamın oğlu değil, çağırdım ve konuştum. Oyuncuların güvenini kazanmış, Samandıra'da yatıp kalkıyor. Oyuncular arkasında olduğu için ben de ona şans tanınmasını düşündüm ve arkasında duracağız. Bir takım değişiklikler yaptık, bu ceza değil süreç. Jhon Duran'ın MR'ını gördüm, sakatlığı var. Psikolog da tuttuk, daha iyi olacağını düşünüyoruz. Eksi 1959 öncesi şampiyonluklar için bir önceki yönetim çok çaba harcadı. Eski yönetimden bu işlerle uğraşan bir kişiyi danışman olarak atayacağım. Kurumsal hafıza için destek anlamında bu önemli. Enkaz devralmadık, alsak bile bunu söylemeyiz. Seçimden dolayı ekstra harcama olmuş, nakit akışını düzelteceğiz. Kerem Aktürk o yumuşak GLU Kerem Aktürkoğlu'nun sözleşmesini inceledik, UEFA ile de konuşuldu. Orada bir sorun görmüyoruz. Tedesco ile ne olursa olsun devam edeceğiz, demiyoruz. Başarı odaklıyız. Sarunas Jasikevicius ile sabah konuştum, sakatlıklar var, takım toparlanacak. Sözleşme uzatmak da istiyoruz. Kadro dışının detaylarını açıklamayacağım. Kol kırılır, yen içinde kalır. Fenerbahçe'nin menfaati için böyle bir karar aldık. Kurullarla ilgili bağıran çağıran biri değilim, olmayacağım. Kavga etmek olsun diye kavga etmem. Çok işe yaramadığını da görüyoruz.
Samsunspor maçından önce hakeme baskı yap dediler. Sağduyuya inandım ve ona o şans verelim dedim. Çok da iyi yönetti. İnsanların iyi niyetine inanıyorum, aksini gördüğümüzde gerektiği gibi davranırız. Murat Ülker ile konuşmalarımız devam ediyor. Bana bir sözü var ve inşallah kendisiyle güzel şeyler yapacağız. Fenerbahçe'de iletişim, karar mekanizması ve futbol aklı ile ilgili sorunlar gördüm ve fark yaratacağımız için aday oldum. Bakanımız Murat Kurum ile görüşeceğiz. Kadıköy Belediye Başkanı ile konuşacağız. Kenan Evren Lisesi için görüşüyoruz. İnşaat ve gayrimenkul ile ilgilenen yöneticilerimiz var. Eski yönetimin ilgilendiği şeylerle de ilgileneceğiz. Bankalar Birliği'nden çıkmak için uğraşıyoruz, onlarla da görüşüyoruz. Birkaç banka ayak sürüyor. Onlara gerekeni söyledik, şimdilik iyi niyetle yaklaşıyoruz. Alper Yemenciler'in yerine gelecek arkadaş zaten orada, Nihat. Devin Özek'e de oyuncular güveniyor. Çok yazılıyor, çok da hassas biri. Jhon Duran'a haksızlık yapıldığı gibi ona da haksızlık yapılıyor. Tedesco ve Devin'i bir ekip olarak görüyoruz. Bu takıma, bu psikolojide yeni bir teknik direktör getirsem, çok farklı olacağını düşünmüyorum. Doğru olanı yapmaya çalışıyorum ve oyuncuların da psikolojisini düşünüyorum. Tedesco'ya verilen sözler de seçim döneminde tutulmamış. Arkasında duracağız. Tepkileri düşünmüyorum, doğru olan için uğraşıyorum. En büyük güç, haklı olmaktır. Popülizm için eğilip bükülmem. Mert Hakan Yandaş ile konuştum. Takım dışında da bir abiye ihtiyaç var. Oyuncular ona güveniyor ve onu seviyorlar. Kaptan kalması konusunda sıkıntı görmedik. Pozitif etkisi olduğunu gördük. Kendisiyle görüştük. Taraftarla didişmeyen, abiliğe odaklanmış, daha faydalı bir Mert Hakan göreceğiz. İrfan Can Kahveci'nin yerine Çağlar Söyüncü'yü kaptanlardan biri yaptık. Eksi 1,5 sene sonra şampiyon yapamazsak, kalmayacağız. Şampiyon yaparsak, kalırız. Transfer Ocak transferi için çok ciddi çalışıyoruz. Futbol aklı oluşturmuştuk, çalışmalar başladı. Hoca ile de konu hakkında görüşüyoruz. Mevcut takımın durumu hakkında detaya girmek istemiyorum. Bizim gördüklerimizi, siz de görüyorsunuz. Sizin gördüklerinizi biz de görüyoruz. Portekiz kampında günde bir idman yapılmış. Olacak iş değil, olacak iş değil. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum bu konu hakkında. Hisse satışları ile ilgili divan kurulunda gerekli açıklamaları yapacağız.
Eksi 100 günlük plan ve programımız var, çoğu içe dönük. İlk önceliğimiz şampiyonluk, diğer öncelikleri sonra açıklarız. Şu an Kadıköy ruhu, birlik ve beraberliğe odaklandık. 100 günlük projelerimiz var, açıklayacağız. Tedesco'ya şans tanınması gerektiğini düşündüm.